Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün yine Enes Kara'yı konuşacağız. Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyken maruz kaldığı baskılar neticesinde intihar notu bırakarak hayata veda etmişti. Ardından yine tarikatlar ve cemaatler tartışması ortaya çıkmıştı. Zira Kara kaldığı tarikat yurdunda çok baskıya maruz kaldığını, aynı baskıyı ailesinden de gördüğünü ve bunu daha fazla taşıyamayacağını ne yazık ki ifade ederek aramızdan ayrılmıştı, canına kıymıştı. Ardından tabii önemli gelişmeler yaşandı. Bu haberi, bu gelişmeyi tüm Türkiye'ye ilk kez duyuran Elazığ Gün Işığı Gazetesi Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Faik Akgün'dü. Daha sonra bu haberi yaptığı gerekçesiyle Faik Akgün'ün görevine son verildi. Ardından tehdit mesajları almaya başladı. Tehdit aramaları gelmeye başladı. Şimdi hem Faik Akgün öncelikle konuğum. Faik Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hem Enes Kara'nın intiharını, tarikat ve cemaatlerin Elazığ'da ne kadar güçlü olduğunu hem de size yönelen tehdit ve baskıları konuşacağız. Nereden geliyor bu baskı ve tehditler? Oradaki karanlığa birazcık ışık tutmaya çalışacağız. Öncelikle siz habere nasıl ulaştınız? Enes Kara'nın canına kıydığı haberine. Video nasıl geçti elinize?
İlk önce haber bize bir genç bir binanın önünde ölü olarak bulundu diye bize bir haber geldi.
Hı.
İntihar ettiğinden şüpheleniyor diye bu haberi son dakika olarak geçtik. Sonrasında Enes'in videosu sosyal medyada önümüze düşünce olayın farklı boyutları olduğunu anladık. Bu video sonrasında da Enes'in intihar ettiği, yani hayata veda ettiği noktaya neresi olduğunu araştırdık ve araştırma sonucunda da Hilalkent Mahallesi'nde bulunan bir apartman dairesinde intihar ettiğini öğrendik. O intihar edilen bölgeye gittik. Oradaki vatandaşlarla konuştuk. Dairelerine kadar gittik ve gerekli olan bilgileri toparladık. Sonrasında da habere dönüştürdük. İsterseniz ilk önce bu haber içeriğinde neler vardı veya ne gördük onları bir anlatayım.
Tabii tabii lütfen buyurun.
Biz gittiğimiz, yani Enes'in kaldığı yere, Enes'lerin kaldığı yere gittiğimizde komşularından olayla ilgili bilgi ilk önce aldık. Komşuları bu evin 15 yılı aşkın bir zamandır kullanıldığını ve Nur cemaatine ait olduğunu ifade ettiler. Enes'le birlikte 5 öğrenci bu evde kalıyorlar. Apartman dairesi yurt halinde, yurt olarak kullanılıyor. Ve sürekli her yıl bu öğrenciler değişiyormuş. Başlarında da bir tane cemaatin görevlendirdiği bir kişi bulunuyor.
Çocukların hani halini, tavırlarını falan da sorduk. Ne yapıyorlardı, nasıl giriş çıkış yapıyorlardı diye. Komşuların ifadesi bu çocuklar diyor kimseyle konuşmaz, kendi içine kapanık, başları önlerinde kimseyle konuşmadan evlerine girip çıkan insanlardı diyorlar.
Peki bu kaçak bir yurt mu?
Ya,
Önce onu bir netleştirelim. Bilginiz var mı?
yurt da değil Gülten Hanım esasında.
Yani ev.
Ev bildiğimiz bir dairenin yani bir apartman dairesi. 10 katlı bir apartman burası. 10 katlı apartmanın bir dairesi öğrenci evine dönüştürülüyor ve Nur Cemaati'nin hizmetine veriliyor. Bu Nur Cemaati'nin de bu kolları varmış. Bu da okuyucular kolunun eviymiş. Ve yine komşularından öğrendiğimiz bilgiler neticesinde bu ev iki kişi tarafından satın alınmış.
Hı hı. Hı hı.
Evin sahipleri iki kişi.
Anladım.
Ama kimse, kimse bu iki kişiyi hiç görmemiş.
Peki Kara ev için, kalmak için herhangi bir şekilde para ödüyor muymuş yoksa tamamen hani işte bir şekilde sen bizim istediğimiz tarzda birisi ol, biz de senin bu masraflarını karşılayalım gibi bir durum mu?
Ödüyormuş, ödüyormuş. Zaten hani Kara'nın, Enes'in orada kalmasının temel sebebi de o. Babası tarafından. Babası da o cemaatin üyesi olduğu için orada kalıyor ve babası buranın aidatını ödüyormuş.
Hı hı. Peki daha sonra komşularıyla konuştunuz.
Evet.
Belli ki bu çocuklar yaşadıkları ağır baskı nedeniyle içe kapanmış, kimseyle konuşmayan, iletişim kurmayan, bambaşka bir dünyanın içine sürüklenmiş çocuklar.
Evet. Evet.
Sonrasında arkadaşlarıyla konuştunuz mu Enes'in? Ne anlattılar size?
Enes'in işte kaldığı o evde bir ilginç bir şey vardı. Onu da ifade edeyim. Enes'lerin kaldığı binanın kapı girişinde Risale-i Nur'dan bir şeyler yazıyor böyle. Bir etiket çıkartıp kapıya yapıştırmışlar. Onu da belirteyim. Hani cemaate ait olan bir ev olduğunu aleni bir şekilde belli ediyorlardı. Sonrasında işte Enes'in arkadaşları tıp fakültesindeki öğrenciler Enes'i anmak için bir basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında da çok garip bir şeyler yaşandı. Basın açıklaması sırasında sivil giyimli biri, göğsünde Enes'in fotoğrafı olan bir şahıs alandaki gazetecilerin hepsini telkinde bulunmaya, yönlendirmeye çalıştı. İşte siyasi bir şey olmasın, şu olmasın, bu olmasın gibisinden. Tabii o esnada direkt arkadaşları röportaja başlayınca çok havada kaldı. <clears throat> Arkadaşlar röportajı bitirdi. Biz sorularımızı sorduk. Sorularımızı sorduk. İşte açıklama bitti. Bu çocuklar Enes'i andılar. Kapı girişine falan karanfiller bıraktılar. Daha sonra bu şahıs yine yanımıza geldi.
Ve niye böyle sorular soruyorsunuz gibisinden bizimle böyle bir ufaktan bir hani bizi yönlendirmeye çalıştı.
Hı hı.
Bu durum karşısında tabii bu durum karşısında ciddi anlamda biz de tepki verdik.
Manipüle etmeye çalıştı. Hı hı.
O anda bir gariplik daha yaşandı. Bu şahsın yanında bulunan başka bir kişi de olayı işte yok bağırmayın, niye bağırıyorsunuz falan diyerek yanındaki o kişiyi savundu. İkisine de sizin sıfatınız ne diye birebir ben sordum.
Hı hı. Hı hı.
O çocuğun yanındaki kişi polis olduğunu söyledi.
Hı hı.
Garipliği görüyor musunuz? Neden müdahale etmediğini falan sordum.
Evet, evet.
Ya taşkınlığa gerek yok gibi kelimeler kullanabildiler.
Hı hı. Peki, daha sonra neler oldu? Yani ailesi cenazedeydi tabii ki.
Evet.
Tepkisi nasıldı ailesinin?
Ailesi cenazeyi bildiğiniz kaçırır gibi alıp götürdü.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında işte bu ailesinin işte taziye çadırını, işte evinin olduğu yerden bilgiler alabildik, görüntüler alabildik. Babası tamamen cemaati, hala cemaatin iyi yönde, iyi insanlar olduğunu savunabiliyor.
Hı hı.
Garip bir şekilde. Ve bu baba bu cemaatin oğlunun canına kıymasına, ki çocuğun ifadesinde de bunlar var. Ailesinin birinci derecede sorumlu olduğunu ifade ediyor. Buna karşın bir de kalkıp haberlerin yayın yasağı getirilmesiyle ilgili şikayette bulunuyor.
Evet, bazı haberlere erişim engeli getiriliyor. Aslında tam anlamıyla bir yayın yasağı değil ama yani hala cemaati savunan, dini yapıyı savunan ama evladının <chuckles> ölümünü bile belki görmeyecek derecede fanatikleşen bir galiba baba figürü var karşımızda.
Evet. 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 Maalesef, maalesef. Ve Enes'in arkadaşları o gün o açıklamayı yapan çocuklar, tıp fakültesi öğrencileri daha sonrasında ise tamamen sustular. Büyük bir ihtimalle çok ciddi baskı gördüler ve şu anda hala belki de baskı devam ediyor. Bu da açık bir şekilde bizim tarafımızdan görüldü yani.
Hı hı.
Bir de bir gariplik de şu, kaç gün geçmesine rağmen şehrin hiçbir mülki amirinden konuya ilişkin bir açıklama yapılmadı.
Hı hı. Tabii.
Üniversite öğrencisi olmasına rağmen üniversitenin rektöründen herhangi bir açıklama yapılmadı. Fakülte dekanından, tıp fakültesi dekanından herhangi bir açıklama yapılmadı. Yani neredeyse olay tamamen kapatılmaya, üstü örtülmeye çalışılıyor. Biz de bu noktada haberi yapınca tabii ki birazcık kendilerini zora sokmuş gibi olduk.
Tabii şimdi şeyi de hatırlatmak lazım. Elazığ Valiliği tepki verdi, vermedi demeyelim ama nasıl bir tepki verdi? Kentteki eylem ve etkinlikleri 15 gün süreyle yasakladı.
Evet, 15 gün yasakladı.
Yani bir gencin tarikat cemaat baskısı altında hayatına son vermesine yönelik herhangi bir tepkinin, herhangi bir öfkenin ya da protestonun Yapılmasına izin vermeyeceğini açık açık ortaya koyarak zaten tarafını galiba belli etti.
Evet.
Gelelim size yönelen tehditlere. Öncelikle çalıştığınız gazetede sorumlu yazı işleri müdürüydünüz. Bu görevinize son verildi.
Evet.
Bunun sebebi Enes Kara haberi muhtemelen. Ne denildi size?
Evet.
Nasıl bir bahaneyle görevinize son verildi?
Enes Kara'nın haberini yayınladıktan sonra size de daha önce ifade ettiğim gibi haber yayında olduğu süre içerisinde zaten yayına girer girmez internet sayfası üzerinden yoğun bir tehdit gelmeye başladı. Ve tehdit edenler de Nur cemaatine mensup olduklarını açık, aleni bir şekilde telefonda ifade ederek bunu yaptılar. Ve haberin kaldırılmasını istediler. Bu noktada direnç gösterdiğimiz için de gazetenin sahibi ve genel yayın yönetmenine ulaştılar. Gazetenin sahibi ve genel yayın yönetmeni de haberi yayından kaldırttı. Gazetedeki baskısına da izin vermedi. Bu haberin yayından kaldırtan yani haberi yayından kaldırtan genel yayın yönetmeni sonraki gün içinde acil bir toplantı kararı aldı.
Hı hı.
<clears throat> Toplantı kararı aldı.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, toplantıdır. Gittik toplantıya. Toplantıda diğer çalışma arkadaşlarımı da hani bizle beraber, benim beraber çalıştığım bu kişileri de belli ki örgütlemiş. Çünkü öyle bir hava vardı. Sanki öncesinde kim ne söyleyeceğini, ne diyeceğini çok iyi biliyordu.
Hı. Hı hı.
Ya işte kendilerince bir tiyatral bir düzen hazırlamışlar. Bizi de oraya dahil ediyorlar. Yani açıkçası bu. Sonrasında ya işte sen 3 aydır bu gazetenin yazı işleri müdürüsün. Ama sen istediğimiz performansı sağlayamadın deme lüksünde bulundular yani. Bunu söylediler. Ve bu nedenle beni yazı işleri müdürlüğünden aldılar. Ama işin garip tarafı şu. 3 aydır yazı işleri müdürüyüm ben. Ama bu 3 ay içerisinde herhangi bir böyle bir toplantı gereksinimini duymuyorsunuz. Enes'in haberi çıkıyor ve sizin tarafınızdan bu haber kaldırılıyor. Ertesi günde toplantıya çağırıyorsunuz ve performansından memnun olmadığınızı ifade ediyorsunuz.
Hem de böyle yani aşağılamaya çalışarak, aslında sizi mesleğinizden vurmaya çalışarak yapılan bir şey.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Neticede başka bir ülkede olsa ödüllendirilecek bir gazetecilik başarısı ne yazık ki bizim ülkemizde cezalandırılmaya dönüşebiliyor. Gelelim size yönelen tehditlere. Neler yaşadınız?
Evet.
Bu haberi yapalı kaç gün oldu siz?
11'indeydi. İşte dün olay yaşandı. Bugün ayın yanılmıyorsam 13 değil mi?
Hı hı. Yani
13'ü, 12'sinde bu işten çıkartma, yani işten çıkartma değil de görevden alma 11'inde.
hı hı. Hı hı.
11'inde haber yayına girdiği andan itibaren kaldırılana kadar yoğun bir tehdit ve hakarete maruz kaldım.
Biraz açıklar mısınız? Neler denildi? Kimlerden, yani açık kimliklerden mi, gizli numaralardan mı?
Bu
Nasıl geldi? Ve açık açık bir Hı hı.
isimlerini vermeyerek Nur cemaatinin üyesi olduğunu ifade eden kişilerden geldi.
Hı hı.
Ve telefonu açar açmaz o haberi kaldıracaksın ve böyle bir argo tavırlar kullanarak o haberi kaldıracaksın. Sen kafirlere hizmet ediyorsun, sen kafirsin, <coughs> işte dinsizsin gibisinden kelimeler kullanıyorlar. Daha sonrasında da sonraki aşamada ise de haberi kaldırmadığın takdirde seni katledeceğiz, öldüreceğiz, vuracağız gibi kelimeler kullandılar.
Hı hı, hı hı. Yani kaç adet tehditten bahsediyoruz? 5, 10, 50, 100?
Zaten böyle ardı ardına 5-10 tane birden gelince telefonun fişini komple çektik.
Çektiniz. Peki savcılığa herhangi bir şekilde suç duyurusunda bulundunuz mu?
Bugün emniyette suç duyurusunda bulundum. Umarım gereken yapılır. Hani istendiği takdirde bulunacağına eminim.
Hı hı. Peki biraz da Faik Bey şeyden bahsedelim. Cemaatler, tarikatlar Elazığ'da ne kadar güçlü ve hangileri önemli tırnak içerisinde rekabet eden, pastadan pay kapmaya çalışan tarikat ve cemaatler?
Hı hı. Elazığ'da şöyle diyeyim, Türkiye genelinde örneğin hani bunu sayısal bir veri tam elimde olmadığı için söylüyorum. Ama şunu açık yüreklilikle ve gerçek anlamda söyleyebilirim. Elazığ, Türkiye genelinde örneğin 30 tane cemaat varsa bunun rahat 28 tanesi Elazığ'da örgütlüdür. Yani Türkiye genelinde olan cemaatlerin %90'ı Elazığ'da örgütlü. Hepsi. Ve bunlar Elazığ özelinde şöyle bir şey yapıyorlar. Her sokak arasında Elazığ'ı bir geçseniz bir sokakta yoklarsa ikinci sokakta varlar.
Hı hı.
Bunu da direkt böyle cemaatlerin ismiyle değil, böyle kurdukları fason bir dernek ismiyle veya vakıf ismiyle yürütüyorlar. Elazığ'da bunun gibi çok çok sayıda özellikle böyle dükkandan bozma, işte evlerin birinci katları veya ikinci katlarını düzenleyerek dernek adı altında faaliyette bulunuyorlar.
Hı hı.
Örnek verecek olursak mesela birebir benim gördüğüm bir tabloyu size bahsedeyim.
Tabii.
Mustafa Paşa Mahallesi'nde dükkandan bozma, yani bir binanın alt katı dükkan olarak tasarlanan bölümünü bir dernek, ki dernek sadece fason, ismi dernek,
Hı hı.
bir cemaatin üyeleri tarafından tutulmuş durumda. Ve bunlar belli günlerde 6-7 yaşına varan çocukları, daha küçücük çocukları başlarına fes takıp üzerlerine urba geçirip o sokakta dolandırıp böyle bildiğiniz bir gövde gösterisi yapıyorlar. Bu halen daha devam ediyor.
Hı hı. Peki sizi katletmekle tehdit eden de oldu galiba, değil mi?
Tabii, tabii. Bu gelen telefonlar arasında bu da var. Ve bunu da adam açık açık söylüyor. Ben Nur Cemaati'nin üyesiyim diyor.
Hı hı,
Kendisine bu tavrından dolayı, bu söyleminden dolayı kişiyi şikayette bulunacağımı söylüyorum. Dava açılacağını, mahkemeye vereceğimi söylüyorum. Kişinin bana geri dönüp verdiği cevap böyle akıllara zarar. Diyor ki sen beni mahkemeye veremezsin. Neden diyorum? Senin özelliğin ne? Benim dokunulmazlığım var diyor. Galiba cemaat üyesi olmanın kendisine dokunulmazlık kattığını da ifade ediyor.
Hı hı. Ne kadardır bu mesleği yapıyorsunuz?
Yaklaşık 14 yıl oldu. Üniversitede başlar başlamaz aynı zamanda mesleğinde içerisinde yer aldık.
Hı hı, yer aldınız. Peki bu aynı zamanda medyanın da bu tür tarikat ve cemaat etkisinde kaldığını ya da Elazığ'da bu anlamda bağımsız medyanın varlığının sorgulanabileceğini ortaya koyuyor mu, ne dersiniz?
Tabii, tabii. Sadece bu olay değil. Elazığ'da maalesef medya belli kişilerin elinde, birkaç kişinin elinde. Bunlar da ellerindeki bu kurumları belki hani belki de içlerinde bir tanesi bunu yapmıyordur ama diğerleri çoğu bu ellerindeki kurumları sadece çıkar ve menfaatler için kullanıyor.
Okay.
Elazığ'daki mesela gazetelerin, yerel gazetelerin biri dışında diğerlerinin tamamı gazetecilikle alakası olmayan kişilerin elinde. Yani bir gazetecilik geçmişi olmayan kişiler tarafından yönetiliyor ve sahipleri bu yönde, sahiplerinin farklı işleri var ama gazeteleri böyle bir silah gibi, kalkan gibi kullanıyorlar zaman zaman.
Evet. Hı hı. Peki siz
Bu da işte basına yansıması bu şekilde oluyor. Mesela gazeteciler özgürce haber yapamıyor Elazığ'da. Haber yapmaları engelleniyor ve işte bana uygulandığı gibi ekmekle işte terbiye edilmeye çalışılıyor.
Hı. Hı hı. Peki ama siz gazetecilik yapmaya her şeye rağmen mutlaka devam edeceksinizdir.
Tabii, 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 tabii. Çünkü Enes Kara sadece bir münferit olay. Belki bunun gibi binlerce olay yaşanıyor. Ve tarikatlar ve bu cemaatler elinde soldurulan belki binlerce hayat var. Ama kimse bunları görmüyor ve görülmesi de istenmiyor.
Hı hı.
Enes Kara sadece sembol oldu. O kadar ölen veya soldurulan hayatların sadece sembolüydü. Bu tablo karşısında şunu söylüyorum, ben her zaman için bunu söylemeye devam edeceğim. 20 yaşındaki bir genç özgürlüğü için, özgürlüğüne ulaşabilmek için yani hayatının baharında canına kıyıyorsa vallahi kimse de kusura bakmasın, beni de ekmekle terbiye edip de susturamazlar.
Peki Faik Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok geçmiş size de.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Umarım bir gün özgürce gazetecilerin haberlerini yapabildiği, cezaevlerine atılmadığı ya da bu tür kişi ya da grupların baskısına kalmadığı bir Türkiye'de buluşuruz yeniden.
Umarım.
Peki sevgili izleyicilerim, bugün Enes Kara intiharının detaylarını, yansımalarını masaya yatırmaya çalıştık. Elazığ'daki tarikat ve cemaatlerin güçlülüğü üstlenmesi bakımından. Bir başka yayında görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.